Hanya T V'li dostlarım. Şimdi Simav'da benim köyüme geldik. Şöyle. Burada ağacın altında gözlüklü olan benim yeğenim. Halasının canı. Kikirdek kızlar onlar. Şöyle hamamımız şurada. Böyle. Çocukların bisikletleri. Şu yeşilliklerin arkasında saklanmış evde bizim evimiz. Şöyle ilerleyelim. Şöyle çiçeklerin arasından geçiyoruz. Şurası. Burası bizim evimiz. Yakışıklı kardeşim balkonda. <laughs> Yakışıklının kızı da arkamda burada. Anacığım burada ıhlamurları topluyor. Şu da ıhlamur ağacımız mis gibi kokuyor. Tertemiz, mis gibi çok güzel bir havası var buraların. Evin arkasında da kocaman bir bahçemiz var. Kavaklar var. Meyve ağaçları var. Şimdi hamur yoğurdum. Az sonra pide yapacağım. Şöyle hamurlarımı hazırlamıştım. Önce çekim yapayım dedim. Kıymalı pide yapacağız. Yanına da ayran. Ben hamur işi yapmayı çok severim. Hemen gelir gelmez hamurumu yoğurdum. Yakışıklı kardeşim satranç oynuyor. Şurada annemin az önce temizlediği ıhlamurlar kuruyor. Şöyle bahçenin arkası. Vişne. Toplamadık daha. Şurada ayva ağacımız. Annemin kuş civciv tavukları var ileride.
Benim cücüleri de çek sakın.
Tamam anne.
Ayvayı çek.
Ah.
Ayva da çok.
Aa, şunu da gösterelim. Bahçemi, e, balkonumuzun dekoru. Bizim buralarda buna çalkak denir. Tereyağı çıkarılır. Sallaya sallaya. Yayık bir çeşit. Anne kolay gelsin. Annem de ıhlamurları arkadaşlarına, komşulara dağıtmak için topluyor.
Şimdi
Canım çıktı vallahi.
kolay gelsin anne.
Kirazı
Kirazımız neredeydi?
şöyle şeyi gösterdim mi şimdi?
Bir dakika. Ahududularımızı da göstereyim. Amanın. Dolu dolu.
İki çeşit ahududu var. İleride de var bak. Onlar daha da güzel.
Tamam anne, onları da çekerim. Kirazı da çekeriz. Çok ahududu var. Buyurun gelin toplayın dostlar.
Gül tarlası bak.
Gül, güllerimiz.
Burası da gül.
Babacığım dikti bunları. Annemin civcivleri. İstanbul'dan köye gelince bunları almış. Bir ay kadar burada bakacak herhalde. Kiraz ağacımızı gösterdim miydi bilmem. Yine göstereyim. Evde bir sürü var. Toplanmış. Keşke böyle herkes gelip toplayıp yiyebilse. Duruyor böyle bunlar. Çok. Dalında çürüyüp gidiyor. Her yer ıhlamur. Şurada da var bir ıhlamur ağacı. Buradaki kokuyu bir duysanız. Mis gibi. Sağ sol her yer ıhlamur ağacı olduğunda mis gibi kokuyor. Şu aralarda bir odunluğumuz var. İçi odun dolu. Görünmüyor ağaçların arasında. Yine vişne ağacı. Küçük küçük vişneler. Bizim Simav'da vişne çok oluyor. Ama bizim buralarda yaşayan olmadığında bakımsız bunlar. Şurada salkım söğüt. Buz gibi altı.